Merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü dersimizde karmaşık sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi birinci sorumuza bakarsak diyor ki i eşittir eksi bir kök içerisinde olmak üzere omega ifadesini eksi altmış dört eksi i kare artı üç olmak üzere demiş. Omega üzerinde çizgi, bu neydi? Eşlenik demekti. İfadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. E ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Şimdi ben eksi altmış dördün kökten nasıl çıktığını biliyordum. Bunu göstermiştim ben size. Neydi? altmış dördün önündeki eksi birin anlamı i kareye eşitti. O halde yazıyorum bakın. Omega eşittir. Şimdi kökün içerisinde eksi bir i kareye eşitti yazıyorum. İ kare çarpı altmış dört. İ kare ifadesinin ben eksi bire eşit olduğunu biliyordum. O halde i kare gördüğüm yere eksi bir yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Eksi bir de bir de önünde eksisi var. O halde artı bir diye yazdım. Artı üç diyor. Yazdım. Şimdi i kare kökten nasıl çıkar? İ diye çıkar. altmış dört kökten nasıl çıkar? sekiz diye. bir ile üçü topladım. dört. Yani benim omega dört artı sekiz i miymiş? Normal yazılış şeklimize göre. Omega buysa diyor ki bana eşleniğini bul. Eşlenik alırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, imajiner kısmın katsayısı pozitifse negatif yapıyorduk, negatifse pozitif yapıyorduk. O halde ben omega'nın eşleniğini dört aynen yazıyorum. İmajiner kısmın işaretini tam tersi yapıyorum. Yani artıydı, eksi yapıyorum. O halde benim cevabım dört eksi sekizi hangi seçeneğimizde var? D seçeneğimizde var. Şimdi ikinci sorumuza bakacak olursak diyor ki i kare eşittir eksi bir olmak üzere. Evet, i üzeri eksi üç artı i üzeri eksi dört artı i üzeri eksi beş ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi ben bunları yaparken ne diyordum? Demiştim ki üzerinde eksili ifadeler gördüğüm zaman dördün katlarında en az ifadede, yani nasıl şöyle söyleyeyim. dördün katında en küçük pozitif yapan ifadeyi ekle diyordum. Yani ne demek? İ üzeri eksi üç sayısını pozitif yapacağım yukarıyı. En az dördün katı hangisiyse onu ekleyeceğim. En az dördün katı dört değil mi? O halde ben topladığım zaman dörtten üç çıkarsa bir kalır mı? Ben bu ifadeyi pozitif yaptım. Bunun örneklerini daha önce çözmüştüm. Yani aslında i üzeri eksi üç ifadesi i üzeri bire eşitmiş. Şöyle yazalım isterseniz. İ üzeri bire eşit. Aynı şekilde eksi dört ifadesine ben hangi sayıyı ekleyeyim ki dördün katı olsun ama pozitif dördün katı olsun? Eksi dörde ben artı dörde eklersem bakın i üzeri sıfır oldu değil mi? İ üzeri sıfır ifadesinin de ben neye eşit olduğunu biliyorum. bire eşit. O halde ben i üzeri eksi dört gördüğüm yere bir yazabilirim. İ üzeri eksi beş ifadesi. Şimdi dediğim gibi dördün katlarını ekleyecektim pozitif çıkana kadar. Şimdi ben buna dört eklersem eksi beş ile dördü topladığımda eksi bir olur. Yani üzeri yine eksili ifade kalır. O halde dördün ikinci katı yani sekizi eklediğim zaman topladım, sekizden beş çıktı üç. İ küp ifadesine denk mi arkadaşlar? O zaman ben i küp ifadesinin de eksi i'ye eşit olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O halde yerine yazıyorum. Bu da eksi i'ye eşitmiş. O zaman yazalım. İ geldi. Artı bir dedik. Eksi i dedik. E bunun toplamını istiyor. Bakın burada artı i var. Burada eksi i var. Topladım. sıfır geldi. O zaman sonucum benim bire eşitmiş. Hangi seçeneğimizde var? C seçeneği benim doğru seçeneğim. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza bakacak olursak diyor ki i kare ifadesi eksi bir. Evet bunu artık biliyoruz. Z bir ifadem iki üzeri dört eksi i üzeri dört. Z iki ifadem i üzeri sekiz eksi bir üzeri sekiz olmak üzere. Z birin imajiner kısmı artı Z ikinin reel kısmının toplamını istiyor. Nasıl yapacağız? Önce ben bunların neye eşit olduğunu bulmalıyım ki imajiner kısmının reel kısmının ne olduğunu bulayım. O halde Z bire bakıyorum şimdi. Z bir eşittir dedim. iki üzeri dört. iki üzeri dört kaça eşitti? on altı. İ üzeri dört. Bakın i üzeri dört ifadesini az önce de söylediğim gibi neye eşitti? dördün dört ile bölümünden kalan sıfır. Yani i üzeri sıfıra eşit bu ifade. İ üzeri sıfır her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. O halde ben i üzeri dört görünce bir yazabilirim. O halde önünde de eksisi var. Eksi bir yazdım. Yani on altıdan bir çıkarsa Z bir ifadem aslında neye eşitmiş benim? on beşe. O halde Z ikiye bakıyorum. Z iki ifadem i üzeri sekiz diyor. sekiz sayısının dört ile bölümünden kalan kaç? Yine sıfır. O zaman i üzeri sıfır eşit oldu mu? E az önce buldum. İ üzeri sıfır da bire eşitti, yazdım bir diye. bir üzeri sekiz diyor. birin her kuvveti yine kendisine eşitti. Eksi bir yazdık. E birden bir çıkarsa sıfır. Şimdi ben Z biri buldum. Z ikiyi buldum. Diyor ki imajiner Z bir. Şimdi Z birde imajiner kısım var mı? İ'li kısım var mı? Yok. O halde imajiner Z bir dediğim kısmım benim sıfır. Diyor ki reel Z iki. Z ikinin reel kısmı neymiş? Sıfırmış. İkisini topla diyor. Toplarsam zaten sıfırlı sıfırı sonuç sıfır gelecektir. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneğidir arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda diyor ki i kare eşittir eksi bir olmak üzere fx fonksiyonum x küp eksi bir diye verilmiş. Gx fonksiyonum x kare artı iki diye verilmiş. Olduğuna göre diyor. Aslında burada fonksiyonlara giriş yapıyor biraz. Diyor ki g'nin içerisinde f'i artı biri bulacaksın ve bunun sonucu nedir? Söyle diyor. Şimdi öncelikli olarak fonksiyonlarda da yaptığımız gibi önce içerideki işlemi yapmamız lazım. Yani diyor ki bana f i'yi bul. F fonksiyonunu biliyor muyum ben? Evet biliyorum. O halde f i'yi yerine yazalım mı? F i diyor. Şimdi x gördüğüm yere i yazmamı istiyor. O zaman x gördüğüm yere i yazıyorum. I küp eksi bir. Ne demiştik? I küp ifadesi neye eşitti? İsterseniz yine yazayım. I üzeri sıfır birdi. I üzeri bir i'ye eşitti. I kare eşittir eksi birdi. I küp eşittir eksi i'ydi. Yine i üzeri dört. O da <clears throat> i üzeri sıfır yani bire eşitti. Şimdi i küp ifadesi neye eşitmiş? Eksi i'ye eşitmiş. O zaman yazıyorum. Eksi i eksi bir diye yazdım. O zaman ben f ifadesinin eksi i eksi bir olduğunu buldum. Gelip burada yerine yazayım. G fonksiyonunun içerisine yazdım. Eksi i eksi bir. Artı bir de ekle diyor. Ekledim artı biri. Eksi bir ile artı biri toplarsam ne olur? sıfır olur. G içerisinde eksi i kaldı mı? Diyor ki bana şimdi de G fonksiyonuna git. X gördüğün yere eksi i yaz diyor. Geliyorum, G fonksiyonum bu. X gördüğüm yere eksi i yazıyorum. Bakın burada eşittir diyeyim. X gördüm. Eksi i yazacağım. Eksi i'nin karesi yazdım. Artı iki diyor. Artı iki. Şimdi eksili bir ifadenin karesi zaten neydi? Pozitifti. Artı yazdık. İ'nin karesi i kare artı iki dedik. İ kare ifadesinin de neydi? Eşiti eksi birdi. O zaman eksi bir artı iki, ikiden bir çıktı. bire eşitmiş. Yani benim cevabım birmiş. Hangi seçenekte var? E seçeneğimiz doğru seçeneğimiz. Şimdi arkadaşlar beşinci soruya baktığımız zaman beşinci sorumuz aynı zamanda iki bin on altı L Y S sınavında çıkmış bir soruymuş. Bakalım nasıl çözeceğiz? Z bir karmaşık sayı olmak üzere diyor. İ Z artı bir eşittir iki çarpı parantez içerisinde bir eksi z'nin eşleniği. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısının reel kısmını istiyor. Yani imajiner kısmı beni ilgilendirmez diyor. Reel kısmını istiyor. Nasıl yapacağım? Şimdi bana z demiş ama z ifadesinin ne olduğunu söylememiş. Ben şöyle kabul ediyorum. Z ifadem A artı İ B olsun. Bunu yerine yazayım. Eşlenik var sorunun içinde. O zaman eşleniğini de z'nin eşleniği eşittir A eksi İ B diye yazabilirim. Şimdi benim <clears throat> kullanmam gereken denklemi yan tarafa yazayım. İ Z artı bir. Buraya yazalım. Eşittir iki çarpı bir eksi Z'nin eşleniği de. Aynen. Ne yapacağım? Şimdi Z gördüğüm yere A artı İ B yazacağım. Eşlenik gördüğüm yere de A eksi İ B yazacağım. Yazıyorum. İ çarpı A artı İ B artı bir eşittir iki çarpı bir eksi eşlenik yerine de A eksi İ B yazıyorum. Eksiyle çarpıp yazıyorum direkt. Eksi ile artının çarpımı eksi A, eksi ile eksinin çarpımı artı İ B. Yazdım. E ne yapacağım yine? Çarpacağım. Dağılma özelliğini kullanacağım. Yazıyoruz şimdi. İ ile A'yı çarptık. İ A, İ ile İ'yi çarptım. İ kare B artı bir eşittir. iki ile biri çarptım. iki. iki ile A'yı çarptım. Eksi iki A. iki, iki ile İ B'yi çarptım. iki İ B diye buldum. İ kare ifadesinin eksi bire eşit olduğunu biliyorum. Artık direkt yazacağım eksi bir diye. İ A eksi bir çarpı B artı bir eşittir iki eksi iki A artı iki İ B diye yazdım. Şimdi bakın demiştim ki ben size eşitlik varsa reel kısımlar yani e, reel kısım reel kısmı eşit olacak, imajiner kısım imajiner kısma eşit olacak. Şimdi benim reel kısmım şu kısım değil mi? Eksi B artı bir. Karşı tarafın reel kısmı da bakın iki eksi iki A kısmı. iki eksi iki A kısmı yazdım. Diğer denklemimde imajiner kısım imajiner kısma eşit dedim. İmajiner kısmın katsayısı A eşittir. Buranın imajiner kısmı iki B. O zaman A eşittir iki B. O halde şuradaki denklemi çözelim. Yap, e, ne yazalım? İsterseniz şu A eşittir iki B'yi de burada yerine yazabilirim. Şöyle eksi B artı bir eşittir iki eksi A iki B'ye eşitse o zaman iki kere iki dört B oldu. E o zaman B'yi bu tarafa atalım. biri bu tarafa atalım. Eksi dört B artı dört B diye geçti. dört B eksi B eşittir iki artı bir eksi bir diye geçti. üç B eşittir bire eşit mi? O zaman bir ne, B neye eşit? bir bölü üçe eşit arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki A ifadesini de bul. A'yı da bulalım. A neye eşitti? iki çarpı B'ye. iki çarpı B ifadem neydi? bir bölü üçtü. O halde A da iki bölü üç eşit mi? Şimdi sorumuza gelecek olursak diyor ki bana karmaşık sayının gerçel kısmı. Karmaşık sayımız neydi? Z eşittir A artı İ B idi. O zaman şöyle yazıyorum. Z eşittir A artı İ B. A dediğim kısım iki bölü üç.
Artı i çarpı bir bölü üç benim z sayımda. Reel kısmı imajiner olmayan kısım, yani burası iki bölü üç hangi seçeneğimizde var? D seçeneği bizim doğru seçeneğimizdir. Şimdi arkadaşlar altıncı sorumuza bakıyoruz. altıncı sorumuzda diyor ki e, kök içerisinde eksi bir ifadesi i'ye eşit olmak üzere diyor. E, kök içerisinde x eksi üç eşittir i artı dört denkleminin kökü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Nasıl yapacağım? Şimdi burada köklü bir ifade var. Ben bu kökten kurtarmam lazım öncelikli olarak ifadeyi. O halde ne yapmam lazım? Her iki tarafında karesini almam lazım soruyu çözebilmek için. Çünkü kök, yani kökün içerisindeyken biz bu soruyu çözemeyiz. O halde her iki tarafın karesini alırsam kare kökü götürecektir. Bunu önceden de söylemiştik. O halde burada ne kaldı? X eksi üç ifadesi kaldı. Karşı tarafta e burada ne yapmam lazım? İki kare toplamı değil mi bu? O zaman kare açılımını yaparsam birincinin karesi i kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı demiştim. İ ile dördü çarptım dört i, iki ile çarptım sekiz i. İkincinin karesi yani dördün karesi on altı diye yazdım. O halde i karenin neye eşit olduğunu biliyordum ben. Eksi bire. O zaman on altıdan bir çıkarsa ne kalır? on beş artı sekiz i. E neye eşitmiş? X eksi üçe eşitmiş. Bana diyor ki bakın tekrar soruya dönüyoruz. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Yani x'i soruyor. O zaman benim x'i yalnız bırakmam lazım. Eksi üçü karşı tarafa atarsam x eşittir on beş artı sekiz i eksi üç artı üç diye geçecektir. on sekiz artı sekiz i benim denklemimin köklerinden bir tanesidir. Bakalım hangi seçenekte var? C seçeneği on sekiz artı sekiz i diye verilmiş. Şimdi yedinci sorumuza bakacak olursak diyor ki yine kök içerisinde eksi bir ifadesi i'ye eşit. Evet, üç artı i'nin dördüncü kuvveti, üç eksi i'nin dördüncü kuvveti işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yapacağım? Ve arkadaşlar burada dikkatimizi çeken bir ifade olması gerekiyor. Ne? Bakın ikisinin de üzerlerinde dört var. Tabanlar aynı, e, pardon üstler aynıysa tabanları ne yapıyordum ben? Çarpıyordum. O halde ben tabanları çarpabilir miyim? Çarpabilirim tabii ki. O zaman şu üç artı i çarpı üç eksi i ve bunun dördüncü kuvveti diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Çünkü dediğim gibi üstler eşitse e, altları çarpabiliyorduk. O halde çarpıyorum. Bunlar da aslında birbirinin eşleniği. O halde üç kere üç dokuz. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi. iki kare farkı demiştik. İ ile i'yi çarptım. İ kare.
Üzerinde de ne vardı? dört vardı. İ kare ifadesi yine karşımıza geldi. Neye eşitti? Eksi bire eşitti. Önünde de eksisi var. Ne oldu? Artı bir oldu. O zaman dokuz artı bir üzeri dört, yani on üzeri dörde eşit geldi. Hangi seçeneğimizde var bakalım. C seçeneğim benim doğru seçeneğim oluyor. Yine arkadaşlar sekizinci sorumuza bakalım. Bana bir denklem veriyor. Yine denklemin kökleri var. Denklemim x kare eksi x eksi üç denklemi. Diyor ki köklerim x bir ve x iki. Tamamdır. Diyor ki bir bölü x bir eksi iki artı bir bölü x iki eksi iki işleminin sonucu kaçtır? E ben bu soruyu çözebilmek için ne yapacağım? E paydalarını eşitlemem lazım. x bir ve x ikiler var. O halde paydalarını eşitlersem burayı x iki eksi iki ile eşitleyeceğim. Burayı da x bir eksi iki ile eşitleyeceğim. O zaman çarpalım. x iki eksi iki ile biri çarptım. Zaten her sayının bir ile çarpımı kendisini verecektir. Yazıyorum. x iki eksi iki bölü ne oldu? Çarpalım. x bir ile x ikiyi çarparsam ya da yazayım daha rahat görelim. x bir eksi iki, x iki eksi iki. Paydam zaten bu oldu. O zaman bunu da direkt yazalım. Artı x bir eksi iki. Pay ve paydamı tek bir şeyde yazdık. O halde şimdi buna bakalım. x bir artı x iki var değil mi? x bir artı x iki bakın. Hemen bunu görünce diyeceğiz ki kökler toplamımız var. Eksi iki ile eksi ikiyi topladım. Eksi dört oldu. Böyle dedim. Aşağıya çarpalım. x bir ile x ikiyi çarptım. x bir çarpı x iki. x bir ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki x bir. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki x iki. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. Artı dört diye buldum. Bakın şimdi burada kökler toplamı var dedik. Burada kökler çarpımı var değil mi? E ne yapacağım? O zaman yazalım. Bir aslında şunu da söyleyeyim. Şurada bakın ortak ifadeler var. Onu da direkt yazalım isterseniz. Eksi iki parantezini alırsam ben x bir artı x iki olmaz mı burası da? Bakın şu ifade aslında yine oradan da bana bir kökler toplamı geldi. E o zaman ne yapacağım kökler toplamı ve çarpımını bulmak için bu denklemi kullanacağım. E yazalım. Kökler toplamım neydi benim? x bir artı x iki. Eksi b bölü a'dan bulmuyor muydum? Eksi b dedi x'in katsayısıydı. Yani eksi bir. Bir de önünde eksi olduğu için artı bir. A dediğim ifade x karenin katsayısıydı. bir. O zaman kökler toplamım bire eşit. E kökler çarpımını da bulayım.
C bölü A ifadesine eşitti. C dediğim ifade sabit sayımdı. Eksi üç bölü A dediğim ifade x karenin katsayısıydı. bir. Eksi üç diye buldum. O zaman götürüp burada yerlerine yazarsam ben sonucunu bulmuş olacağım. Yazıyorum. X bir artı x iki ne buldum? bir buldum. Yazıyorum. bir eksi dört bölü x bir çarpı x iki ne buldum? Eksi üç buldum. Yazıyorum. Eksi üç. Eksi iki parantezinde diyor ki kökler toplamı ne buldum? bir çarpı bir artı dört diyor. Artı dört diye yazıyorum. Şimdi ben bu işlemin sonucunu bulduğumda cevabı da bulmuş olacağım. birden dört çıkarsa eksi üç bölü eksi üç. iki ile biri çarparsam iki önünde işaret eksi iki artı dört dedik. Yukarısı zaten eksi üç. Aşağı toplayalım. Eksi üç ile eksi ikiyi topladım. Eksi beş. Eksi beş ile artı dördü topladım. Eksi bir oldu. Eksi üçü eksi bire bölersem ben sonucum benim üç olarak bulmuş olacağım. Yani hangi seçeneğimizde var? E seçeneğimizde doğru cevabımız var arkadaşlar. Arkadaşlar karmaşık sayılar kısmını tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Bol bol soru çözün, çözemediklerinizi bize ulaştırırsanız yardımcı olacağız. İyi çalışmalar.